Pino'nun Masal Evi.
Çok uzun zaman önce Geppetto adında nazik, yaşlı bir marangoz varmış. Hep bir oğlu olsun istermiş ama olmamış. Derken bir gün ağaçtan bir kukla yapmış ve adını Pinokyo koymuş. O gece kayan bir yıldızın altında dilek tutarak Pinokyo'nun gerçek bir çocuk olmasını dilemiş. Geppetto usta uyurken garip bir mavi ışık odayı doldurarak güzel bir peri şeklini almış. Mavi peri gümüş asasını kambur duran kuklaya doğru sallamış ve küçük, tahtadan oğlan çocuğu doğrulmuş. Gerilmiş ve "Ne oldu?" diye sormuş. "Ben canlı mıyım?" "Canlısın ama henüz gerçek bir çocuk değilsin. İyi, cesur ve dürüst olarak kendini kanıtlamalısın. Ancak ondan sonra gerçek bir çocuk olacaksın," demiş Mavi Peri. "Sana bir cırcır böceği rehberlik edecek. Küçüktür ama bilgedir." Ertesi sabah Geppetto uyandığında şaşırmış kalmış. "Dileğim, dileğim gerçek oldu." Geppetto kolunun altına yeni bir okul kitabı tutuşturarak Pinokyo'yu okula göndermiş. Ancak yolda giderken parlak renkli, üzerinde "Büyük kukla gösterisi bugün" yazan bir çadır görmüş. Pinokyo gitmek istiyormuş ama hiç parası yokmuş. "Doğruca okula gidiyorsun Pinokyo," demiş cırcır böceği. Ama Pinokyo ona kulak asmamış. Gidip yeni kitabını bir biletle değiş tokuş etmiş. İçeride kuklacı onu da gösterinin bir parçası yapmış. Pinokyo bunun çok çok eğlenceli olduğunu düşünmüş. Bütün gün şarkı söyleyip dans etmiş. Ancak gösteri bittiğinde kuklacı adam Pinokyo'yu tutmuş ve onu kirli bir tahta kutuya kilitlemiş. Pinokyo bağırmış. "İmdat! Beni burada bırakma! Burası karanlık ve ben eve gitmek istiyorum." Kutu aniden açılmış ve Mavi Peri onu dışarıya çıkarmış. "Bu defa sana yardıma geldim Pinokyo," demiş. "Ama başın her belaya girdiğinde yardıma geleceğimi düşünme. Şimdi neler oldu?" Pinokyo şova katılmaya zorlandığı ile ilgili bir hikaye uydurmuş. Konuştukça küçük burnu büyümeye başlamış. Uzuyormuş. "Burnuma ne oldu?" diye bağırmış. Bir yalan her zaman büyür diye anlatmaya başlamış Mavi Peri. Tıpkı senin burnun gibi. Gerçek bir çocuk olmak istiyorsan gerçeği söylemen gerek demiş ve asasıyla Pinokyo'nun burnuna dokunmuş. Burnu eski haline dönmüş. Eve dönüş yolunda Pinokyo bir grup gürültücü erkek çocukla karşılaşmış. "Hey tahta kafa," demiş içlerinden birisi. "Neden bize katılmıyorsun? Biz bütün gün eğleneceğimiz ve asla çalışmak zorunda kalmayacağımız bir yere gidiyoruz." "Yanlış arkadaşlara karşı dikkatli ol," demiş cırcır böceği. Ama Pinokyo küçük dostunu cebinin dibine doğru itmiş ve gruba katılmış.
Tez vakitte mankafalar diyarına varmışlar. Her tarafta gürültücü erkek çocuklar oynayıp şarkı söylüyor, kek ve dondurma yiyerek birbirlerine kötü şakalar yapıyorlarmış. Asla okula gitmiyor, bütün gün oradan oraya aptalca koşuyorlarmış. Habire oynayıp çalışmamak bela getirir demiş cırcır böceği. Ama Pinokyo kek yemekle öyle meşgulmüş ki bunu dikkate almamış. Okuldan kaytarmasının ardından 3 gün geçmiş. Pinokyo büyükçe bir gölette birbirlerine su sıçratan çocukların yanından yürüyormuş. Suya baktığında bir de ne görsün? Kulaklarının olması gereken yerde iki kocaman eşek kulağı büyümemiş mi? Kulaklarım nerede demeye çalışmış ama ağzından sadece aa, i çıkmış. Korkuyla yeniden yansımasına baktığında küçük, kahverengi bir eşeğin kendisine baktığını görmüş. Pinokyo dört küçük eşek bacağının onu taşıyabileceği hızda koşmaya başlamış. Az sonra yüksek bir uçurumun kenarına gelmiş. Hemen aşağıda deniz varmış. Tam da Mavi Peri'nin söylediği gibi aptallık ettim diye düşünmüş Pinokyo. Belki de denize atlamalı ve balıklara yem olmalıyım. Ve uçurumdan aşağıya atlamış. Denizin dibine doğru batarken Pinokyo yanından geçen bir balığa sormuş. Akşam yemeği için küçük bir eşeğe yemek ister miydin? Elbette minik kukla diye yanıtlamış balık. Ama bu eşeği nerede saklıyorsun? Gerçekten de tuzlu su kürkünü yıkamış götürmüş ve Pinokyo artık bir eşek değilmiş. Tam o sırada küçük bir dağın ona doğru hareket ettiğini görmüş. Ama o bir dağ değil, dev bir balinaymış. Pinokyo uzağa yüzmeye çalışmış ancak kukla olduğu için hızlı bir yüzücü değilmiş. Derken balina arkasında belirmiş, kocaman ağzını açmış ve zavallı Pinokyo'yu yutmuş. Balinanın karnında Pinokyo küçük bir bot görebiliyormuş. Botun içinde de Geppetto Usta oturuyormuş. Pinokyo'yu tutup çekmiş ve sıkıca ona sarılmış. Ah oğlum, seni bütün bütün kaybettiğimi düşünüyordum diye ağlamış. Okuldan dönmediğinde seni aramaya çıktım. Denize düşmüş olabileceğini düşünerek küçük botumla denize açıldım. Sonra da balina beni yuttu. Şimdi ise oğlum sonsuza kadar burada kısıldık kaldık. Hayır baba, kaçacağız. Balina bir dahaki sefer yemek yediğinde yüzüp dışarı çıkacağız diye fısıldamış Pinokyo. Ama ben yüzemem diye ağlamış Geppetto. Sana yardım ederim demiş Pinokyo da. Sadece bana tutun. Balina bir başka balığı yemek için çenesini açtığında Pinokyo ve Geppetto Usta çabucak suya atlayıp dışarıya, uzağa doğru yüzmeye başlamışlar. Çok uzaklaşamadan kızgın balina onları görmüş ve üstlerine doğru gelmeye başlamış. "Baba, acele et!" diye seslenmiş Pinokyo ama Geppetto öyle yorulmuş ki.
Pinokyo Geppetto'yu kıyıya yakın bir yere çektiği sırada balina hızlandıkça hızlanmış. Balina onlara yetiştiğinde Pinokyo sahile ulaşmış. Güvenle kıyıya çıkmışlar ama koskocaman bir dalga onlara çarpmış. Geppetto zorlukla ayaklarının üzerinde durabildiği zaman Pinokyo'nun hareketsiz yattığı yere doğru koşmuş. Kuklayı kucağına almış ve eve taşımış. Sessiz hıçkırıklarla ağlarken Pinokyo masanın üzerinde bilinçsizce yatıyormuş. Aniden mavi peri belirmiş. "Pinokyo cesur ve dürüst olarak kendini kanıtladı," demiş. "Ayağa kalk Pinokyo, sen artık gerçek bir çocuksun." Pinokyo öyle yapmış. Kukla artık sıcak, yumuşak, gerçek bir çocukmuş. Ağlayarak Geppetto'ya sarılmış. "Seni seviyorum baba." "Ben de seni seviyorum oğlum," demiş Geppetto.